Hepinize sevgiler arkadaşlar. on yedi Ekim Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var onları konuşalım biraz. Ay bir kere tüm gün Balık burcunda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğumuz zamanlarda fedakar, özverili hal ve tavırlar içerisinde olduğumuz, hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde konuşturduğumuz zamanlar içerisinde oluruz. Ama o kadar iyi niyetliyizdir ki Pollyanna gibidir arkadaşlar. Karşımızdakilerin kötü niyetini anlayamayız. Anlasak bile yok ya öyle değildir deyip hani kendi kendimizi telkin etmeye çalışırız. Dolayısıyla karşımızda hani kötü niyetli insanlar varsa aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkilere de maruz kalabileceğimiz bir süre zarfında oluruz aslına bakarsanız. Burada kendini feda etme e, özverisi biraz daha ağır basabiliyor Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda. Biraz havai olabiliyoruz. Kafayı toplamak, bir şeylere odaklanabilmek zor olabiliyor. Ama burada özellikle dediğim gibi hayal gücü, yaratıcılık, sanatsal konularda özellikle ortaya bir şeyler e, getirmek veya ne bileyim reklamcılıkla ilgili kreativite veya ne bileyim sinema sektörü veya yani senaryo yazım, yazımıyla ilgili olan şeylerde, yani ilham gerektiren konularda özetle Ay Balık burcunda olduğu zamanlar oldukça etkili süreçler, güzel süreçler olabilir. Etkileşimler neler? Cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra dört buçuk sularında Merkür Venüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Şimdi bu çok güzel. Aşk konuşmak anlamına gelir arkadaşlar. Merkür konuşmak, iletişim kurmaktır. Venüs de aşktır malum. E, aşk konuşmak, aşkla alakalı konulardan bahsetmek veya aşkını e, ilan etmek, aşkını itiraf etmek gibi e, gündemlerden bahsedebiliriz. Venüs e, e, Yay burcunda, dolayısıyla hani biraz flörtöz etkilerin de ön planda olduğu e, bir süre zarfı içindeyiz. Merkür Terazi burcunda, ilişkilerin burcunda, dolayısıyla hani ilişki kurmak, ilişkiyle alakalı harekete geçmek yönünde aslında çok güzel bir zaman. Burada özellikle hatırlamamız gereken şey Merkür'ün retro olduğu, ancak on yedi Ekim son gün arkadaşlar. on sekiz itibariyle Merkür artık ileri harekete başlıyor. Dolayısıyla hani karşınıza çıkacak fırsatları pazar günü harcamayın derim. Yani hani bir, bir iki gün üstüne yatsanız retro bitiyor zaten. Dolayısıyla o fırsatı da kaçırmamış olursunuz gibi duruyor. Bunun yanı sıra hani Venüs Yay burcunda olduğu için yetenek ve becerileri etkili bir şekilde ortaya koyabilmek, kendi lehinize sonuçlanmasını istediğiniz konuşmalar, görüşmeler, toplantılar yapmak, iletişimler kurmak, işin içerisinde reklam, yaratıcılık varsa, yabancı bağlantılar varsa, eğitim konuları varsa buralarda hani kendinizi gösterebilmek ya da yeni başlangıçlar yapabilmek için de bu etkileşim çok güzel bir etkileşimdir. Sabah altı sularında Ayın Uranüs'le pozitif etkileşimini görüyorum. Bu da parasal ve finansal konularla alakalı güzel, tatlı, sürprizli bir takım gelişmelerin ortaya çıkması yönünde etki edebilir. Modern, inovatif yaklaşımların veya düşüncelerin veya fikirlerin ne kadar marjinal olursa olsun hayal gücü ve yaratıcılıkla güçlü bir şekilde harmanlanabilmesi ve hayata geçirilmesi yönünde de destekleyici etki ortaya koyar arkadaşlar.
Saat on beş sularında ise Güneş ve Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede. Bu biraz zorlu ve sert bir etki arkadaşlar. Şimdi Plüton zaten Oğlak Burcu'nda nispeten iş ve kariyer konuları, otorite pozisyonundakileri simgeleyen bir durumda. Güneş Terazi Burcu'nda. Burada e, hani Güneş ve Plüton arasındaki stresli etkileşim, hani e, karşımızdakini aşırı zorlamak, e, böyle hani güç ve gövde gösterisi, sen mi bileceksin ben mi bileceğim, ben ne diyorsam o olacak halinde, tavrında böyle biraz da sertçe, tatlı sert, aba altından sopa göstererek bu işleri yapabilmek yönünde etkileri ortaya koyar. Aşırı inatçılık verir. Orta noktayı bulmak çok zor olur. İnceldiği yerden kopsun anlayışı ön plana çıkar arkadaşlar. E, patlayıcı bir etkisi var. Yani hani sinirsel anlamda da öfke patlamalarına da yol açabilir bu. E, karşınızdakilerle inatlaşmalar kaynaklı incir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten büyük kavgaların içerisinde de kendinizi bulabilirsiniz. E, otorite pozisyonundakileri gösterdiği için özellikle yaşça bizden büyük veya hani saygı duyduğumuz baba olabilir, amca olabilir, patron olabilir. Onlarla diyaloglara da çok çok özen göstermek gerekiyor. Bana sorarsanız böyle he de geç derler ya, böyle aman uzatma, tamam boş ver, aman konuşsun konuşsun falan derler ya. Hani biraz böyle geçirmeye çalışmak bana sanki daha sağlıklıymış gibi geliyor. Yani onunla inatlaşmak ya da ona bir şey anlatmaya çalışmaktansa hani böyle ha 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 deyip geçiştirmek belki hani bizlere daha iyi gelebilir. Çünkü genel olarak güzel bir hafta geçiyor gibi duruyor. Umuyorum da öyle yansır ama hani Güneş Plüton'la bu hani pazartesi gününe, salı gününe de yansıyacak bir etkisi var. Hatta hani on sekiz Ekim haftasında Koç burcunda bir e, dolunay gerçekleşecek. Orada da bu Güneş Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Bu inatlaşmalar, böyle bir o öfke patlamaları ya da dediğim dedik çaldığım düdük hal ve tavırları bir sonraki haftanın da gündemi içerisinde var. İşte pazar günü bu etki e, kesinleşiyor. Biraz böyle hani hakikaten sakin kalmaya çalışmak daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Akşam saat yirmi sularında ise Ay Neptün kavuşuyor. Çok güzel. Tabii ikisi de Balık burcu. Manevi anlamda, duygusal anlamda huzuru elde edebilmek için aslında güçlü bir e, süreç arkadaşlar. Burada ruhsal rahatlama teknikleri işte hani kendi meşrebinize göre hani yoga, meditasyon da olabilir, dua etmek de olabilir. Biraz böyle kendinizi dinleyebileceğiniz, biraz böyle ruhunuzu dinleyebileceğiniz, dinlendirebileceğiniz, e, inandığınız ve size iyi gelen şeyler neyse pazar akşamı buralara yönelmek bence çok çok sağlıklı olacaktır. Hali hazırda işte o Güneş Plüton stresli etkileşimi de varken biraz daha manevi anlamda kendinizle kalmanız sizlere de iyi gelecektir, ruhunuza da iyi gelecektir diye düşünüyorum. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.